Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum. Free Fire serisi. Arkadaşlar bu videoyu alabildiğince haftada iki kere üç kere atmaya çalışacağım. Hadi maça geçelim. Arkadaşlar bu arada konuşalım. Arkadaşlar şimdi ben on yaşındayım, yani buna hiç şaşırmayın. Olamaz mı? Olur. Bal gibi de olur. Bu işler neyle? Yaşla mı? Hayır. Arkadaşlar kanalıma abone ol ve abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen ya. Gerçekten unutmayalım ya. Şaka yapmıyorum. Arkadaşlar ben bir de bu oyuna ayar çektim. Arkadaşlar bu maç, bu maç çok zor olacak, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar birinci olamazsam kızmayın ya. iki versus bir girdim. Şu adamlara bakın. Adamda selfie var, ay taklası var, her şey var. Arkadaşlar benim de bir hesabım vardı. elli seviyeydi. Neredeyse tüm şeyler vardı. Tüm karakterler vardı. Eski karakterler ama. Şimdiki yeni Alok falan, Steffi falan değil. En eski karakterler vardı. Ben oynuyordum. Bir gün bir hile geldi. Usandım. Ne maça girsem aynı hilelerden geliyordu. Bir gün dedim ki başka bir hesap açayım dedim. Ve o hesap gitti. O yüzden bu hesabı açtım. Yani bu benim ikinci hesabım mı, üçüncü hesabım mı ne? Bilmiyorum. İki ya da üçtü. Kesin ama. Arkadaşlar bu modda arbalet bildiğim bomba gibi patlıyor. Bunun nedenini bana söyler misiniz? Ben de deneyeceğim arbalet bulursam da. Siz bana açıklar mısınız? Tam anlamıyorum. Niye oluyor böyle ya? Çok değişik vallahi. Bir ok nasıl patlayabilir ya? Arkadaşlar ve M yetmiş dokuzumun çok güzel. Aa, iki mermi oluyormuş. Aa, benimki bir mermiydi. Desenle birlikte. Yaşasın. Desen ne kadar çok işe yarıyor görüyor musunuz? İki tane birden atabileceğim.
Arkadaşlar bu maç gerçekten çok zor olacak. Benim için acayip zor değil de ya noob'lar için diyorum. Ama kendimi de noob demiyorum. Arkadaşlar hatırlatırım. Ben eskisi gibi oyuncu olabilirsem, ya eski oyunculuğumu geri kazanırsam elmas dörde de çıkıyorum. Dikkatinizi cımbızla çekerim. Ama çok kolay değil arkadaşlar. Ya sormayın abi nasıl geldin diye. Meslek sırrı. Pusarak, savaşarak, artistlenerek, ölerek, pusarak tüm yollar var yani. Bir sürü yol var. Abi adam sesi alıyorum. Adam sesi alıyorum. Biri sıktı, biri sıktı. Ve bu normal bir şey değil. A V M sıktı. Yani a, pis bir oyuncuya benziyor. Dibimden şey geçti. Arkadaşlar sesi son açayım. Arkadaşlar şimdi sesimi az duyuyor olabilirsiniz ama bunu idare edeceğiz. Ses kasmam lazım. Arkadaşlar şimdi üç seviye ya da dört seviye bir yeleğe ihtiyacım var. Ya da yelek güçlendirici. Kesin lazım bana, kesin. Arkadaşlar araba geçiyor. Bakın. Vuramadım ya. Arkadaşlar P U B G'deki gibi bir olay eklenmiyor ya şu oyuna. Resmen sinir oluyorum. A V M mermisi. Bu benim için bir hayat. Evet, hayat bu benim için bir. Arkadaşlar bu modda dört x hayati önem taşıyor. Ya bazıları bilmiyor olabilir ama gerçekten hayati bir önem taşıyor. Arkadaşlar şimdi konuşacağım için sesi kıstım. Yeniden açacağım şimdi. Açıyorum.
Arkadaşlar parlaklığı da açtım ki kaliteli bir görüntü görmeniz için. Yoksa videonun ne anlamı kalacak? Doğru değil mi? Arkadaşlar like size bağlı ama gene de lütfen beğenin videolarımı da. Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Gerçekten ne olur abone olun. Samimi söylüyorum. Arkadaşlar sizin için çok uğraşacağım ya. İleride çekiliş de yapabilirim. Mesela yüz liralık çekilişler yapabilirim. İsteğe bağlı. Mesela on bin abone, yüz bin abone olursam bir de çok fazla yüz bin, elli bin like gelirse yani kesin yaparım. Ama büyümem lazım. Büyümem lazım. Ben daha on yaşında bir çocuğum çünkü. Onlar gibi büyük çocuklar değilim. Mesela benim kuzenimin de YouTube kanalı var. O da mesela yüz lira veremez çekiliş için. Bir kişiye verse olmuyor. Arkadaşlar ses kasmam lazım. Böyle de hiç ses kasılmıyor. Yemin ederim böyle ses kasılmıyor. Bu ne ya? Çömelerek de gidilmiyor. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım. Win mi geliyor yoksa? Win gelebilir. Vallahi win gelebilir. Yemin ediyorum win gelebilir. Arkadaşlar onlar da gidiyor. Ama biri orada, biri orada. Biri şurada. Sıkıyor. Onu bayıltırsam iş biter. Arkadaşlar oyun takıldı.
Hadi be. Ya arkadaşlar bu nedir ya? Ya oyun takıldı. Alanı unuttum ben. Ya arkadaşlar bu oyun vicdansızlığı kimde, kimsede yok. Yemin ederim ya. Ama bu da yapılmaz. Hadi öbür videoya geçelim. Ay. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.